Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mafyaları buldum.
Karma komisyon yeni bir adım daha attı.
Bakın geriye doğru gidiyorum. Bakın burada bir mafyamız var.
Cinsel saldırıya uğradığı iddia edilen kadını bir meclise çağrılıp dinlenmesine karar verildi.
Şu ağaçtan çekeyim.
Tuma Çelik'e ilişkin yasama dokunulmazlığının kaldırılmasına ilişkin tezkereyi görüşen Meclis Adalet ve Anayasa Karma Komisyonu olayla ilgili bir hazırlık komisyonu kurulmasına kararlar verdi.
Evet, şimdi şöyle şuradan ileriden dönelim biz. Bakın şurada da bir tane mafya var.
Beş kişiden oluşan komisyonun Çelik'in savunmasını istemesi kararlaştırılmıştı.
Hemen göstereceğim ben size.
Komisyon bir de Çelik'in tecavüz ettiği iddia edilen yardımcı B K'yı da dinleme kararı aldı.
Bakın. Mafyaların arabaları burada. Bu bir gizemli.
B K'nın meclise davet edilmesi ve dinlenmesine karar verildi.
Aşağı baktım. İnsanlar var. Bu G T A'nın gizemi.
Kooperatif devletlerinden iş insanı Osman Kavala'nın tutukluluğunun sonlandırılması çağrısı yapılmıştı. İçişleri Bakanlığı'ndan buna tepki geldi. Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada çağrının hukuk devleti ilkesiyle bağdaşmadığını söyledi.
Evet, ben şurada oyunu bir duraklatayım.
Açıklamada yargı sürecinin devam ettiğine vurgu yapıldı.
Bakın şu an
Masum mahkemeler tarafından yürütülen bu sürece herkes saygı duymak zorundadır.
haritada gösterdiği Frank, Franklin'in evi tam burada.
Nitekim geçen hakkında geçtiğimiz Şubat ayında bir beraat kararı bulunmuş olup elde edilen yeni deliller çerçevesinde halihazırda başka bir suçtan tutuklu bulunmaktadır denildi.
Hemen şöyle bakın. Harita burası. Franklin'in evi şurada.
P K K Başı'nın iadesi için hukuki süreci bahane eden Halkbank eski Genel Müdür Yardımcısı Atilla'yı aylarca tutuklu tutanların ülkemizde bu denli müdahalesi çelişkilidir ifadelerine yer verildi.
Bizim olduğumuz yerde burası. Bakın, bakın burası. Bakın şurada askeri var. Bu askeriye daha önce gitmiştim.
İstanbul Gayrettepe'de bir karayolda patlama meydana geldi.
Evet, bakın şu an Franklin'in bende yirmi bir şeyi var.
Patlama sonrası yangın çıktı.
Online gireceğim birazdan.
Görüntüler de ekranlarınıza geliyor.
Hepteyiz.
Sıcak bir haber. Patlama sonrası olay yerine çok sayıda itfaiye ekipsi sevk edildi.
Bakın yani bakın. Benim şuramda arabalar var.
Biliş merkezinin yakınında meydana gelen patlama yıkımlı yanmaya sebep oldu.
Ben şu an dağdan çıktım. Bunlar var.
Patlamanın ardından depoda yangın çıktı.
Bu G T A'nın gizemi.
Yangına itfaiyenin müdahalesi ise devam ediyor.
Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Yeni bir görüntü, sıcak gelişme Gayrettepe.
Bay bay.